Arkadaşlar merhaba. Evlere kapandığımız şu günlerde endişe ve kaygı en üst seviyede olabiliyor. Bu çok doğal bir insan tepkisi. Ancak içinde bulunduğumuz şartlarda bağışıklık sistemimizin de en üst seviyede olması gerekiyor. Bu ikisi aynı anda olamaz maalesef. Bu durumda endişe ve kaygılardan kendimizi uzaklaştırmamız gerekiyor. Şimdi vereceğim basit ama çok etkili bir teknikle endişe ve kaygılarınızdan kurtulun ve enerjinizi en üst seviyede tutmaya çalışın. Çünkü bizler bilinç olarak birbirimizi etkileme gücüne sahibiz. Nasıl korku olarak birbirimizi etkiliyorsak bu kez kendi içimizde bir dönüşüm yaşayarak diğerlerine de bu gücü, bu sevgiyi hissettirmemiz gerekir. Şimdi yapacağımız çalışmadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Bilhassa genç kardeşlerime sesleniyorum buradan. Lütfen kendinizi izole edin. Bana bir şey olmaz mentalitesinde olmayın. Çünkü etrafınıza zarar verebilirsiniz. İnsanlık olarak her zaman şunu söylüyorum. Aslında çözümler o kadar kolay ki. İnsanlık olarak tek bir bilinç, tek bir birey olarak hareket ettiğimizde sorumlu olarak aslında dünyada çözemeyeceğimiz bir sorun yok. Şu anda düşünün. İnsanlık olarak da söylüyorum bunu. Sadece ülkemiz için söylemiyorum. Herkes tedbirlere uyup evine kapansa, hasta olanlar hastalığını kendi içinde yaşayıp geçirse, tedaviye muhtaç olanlara da çok rahat bir şekilde erişilip nokta atışı yapılarak iyileştirilse hastalık diye bir şey kalmaz ortada. Ama bunu bile başaramıyoruz insanlık olarak. Çünkü her bir birey o gurur, o kibir, o ego yok mu? Bana bir şey olmaz. Ben dışarı çıkarım, ben onu yaparım, bunu yaparımla. İşte insanlık sürekli acı içinde kıvranıyor. Aslında kelebek etkisi. Kelebek bir yerde kanadını çırptığında dünyanın öbür ucunda bir fırtına oluşuyor. Kimse bunun neden olduğunu ve o bağlantıyı dahi düşünmüyor. Evet böyle. Bir yerde ufacık bir hareket diğer yerde bir fırtına yaratabiliyor. Dolayısıyla bunu lütfen göz önünde tutarak herkes tedbirlere uysun. Uysun ki tedaviye muhtaç insanlara erişilsin. Lütfen, lütfen bunu herkes birbirine yaysın. Artık vurdum duymazlık, bana bir şey olmaz durumundan, çünkü hiçbir şeyin garantisi yok. Bunu da unutmayın. Şimdi endişe ve kaygıdan nasıl kendimizi uzaklaştıracağız? Size hemen bir küçük teknik vereceğim. Burada yapacağımız, gözlerinizi boynunuzu oynatmadan sola çeviriyorsunuz açıkken. İçinizden 10'a kadar sayıyorsunuz.
Ardından öne çeviriyorsunuz, gözlerinizi kapatıyorsunuz ve hayalinizde sizi iyi hissettiren bir görüntü getiriyorsunuz gözünüzün önüne. Mesela bu şu olabilir. Bir deniz kenarında yürüyorsunuz. Güneşin üstünüze vuruşu, onun sıcaklığını hissetmeniz, meltem rüzgarının hafif bedeninizi böyle serinletmesi, denizin görüntüsü, güneşin denize vuruşu. Böyle kendinizi gerçekten doğanın içinde bir yerde hissedin. Ardından bunu yaptıktan sonra, iyice hissettikten sonra gözler sağa çevriliyor. Tekrar, tabii öne kapattık baktık ya, gözlerimizi açarak sağa çeviriyoruz. Boynumuzu oynatmadan 10'a kadar sayıyoruz gene içimizden. Bitince tekrar gözlerimizi çevirip kapatıp yine aynı doğanın içinde kendimizi hissedelim. Hadi hızlı bir şekilde yaptıracağım size bunu. Beraberce yapalım. Gözlerimizi önce sol tarafa doğru döndürelim. İçimizden 10'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Öne doğru bakıp gözlerimizi kapatalım. Şimdi deniz kenarındayız. Pırıl pırıl bir güneş. Oradamış gibi iyice hissetmenizi istiyorum. O güneşin sıcaklığı, bastığınız yerdeki o kumların ılıklığı. Adeta denize bakıyorsunuz ve denizin o güneşin yansımasıyla oluşan o pırıltısı, uçan kuşların sesi. İyice kendinizi orada hissedin. Tüm dikkatiniz o denizin uçsuz bucaksız ufuk çizgisinde olsun. Pırıl pırıl bir güneş ve tatlı tatlı esen bir rüzgar. Şimdi gözlerinizi açın. Açık olarak sağa doğru çeviriyorsunuz. Boyun oynatmadan 10'a kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Öne doğru çevirin. Tekrar gözler kapansın. Yine aynı yerdesiniz. Bu kez biraz daha iyi hissetmeye çalışın. Birebir oradamış gibi. Deniz kenarı. Esen tatlı rüzgar. Güneşin sıcaklığı. Güneşin denize yansıdığı o pırıltı.
Burnumuzdan derin bir nefes alıp da verebiliriz ara ara. Gözlerinizi açın. Bu kez aşağıya doğru bakıyoruz. Boynumuz oynamıyor, unutmayın. Saymaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Düzeltin gözlerinizi, kapatın. Yine aynı yerde bu kez birebir biraz daha iyi hissedin kendinizi orada. Belki de kuş seslerinin biraz daha detaylandırın. Farklı kuş sesleri duyuyorsunuz. Uçan kuşlar, yağ gibi bir deniz, kumların ılıklığı. Belki denize doğru yürüyorsunuz. Suyun ayaklarınıza değişi, ılık kumlardan sonra suyun hafif serinliği ayaklarınızda hissedin. Belki eğilip sudan biraz avuçlarınızı alıp saçınızdan aşağıya doğru o suyun inişi, bedeninizdeki ılıklığı yavaş yavaş serinletmesi, tüm detaylarıyla hissedin. Gözlerinizi açın ve bu kez yukarı doğru bakıyoruz. Saymaya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Öne doğru bakın. Yine aynı. Deniz kenarındasınız. Pırıl pırıl bir güneş. Yağ gibi bir deniz. Tatlı tatlı esen meltem rüzgarı. Kumların ılıklığı ve suya doğru yürüdüğünüzde suyun hafif serinliği. Kuşların sesleri. Derin bir nefes alın burnunuzdan. Karnınızı şişirip tutun 3 saniye. 1, 2, 3 ve ağır ağır ağızdan verirken gözlerinizi açın. Şimdi arkadaşlar ne kadar endişe ve kaygı hissederseniz o kadar sıklıkta bu çalışmayı yapın. Bedeninizi kesinlikle stresten arındırın. Bağışıklık sisteminizin en üst noktada olması gerekir. Tabii ki fiziksel dünyayı da yadsımayalım. Yiyeceğiniz şeyler, sebzeler, meyveler de tabii ki bunun takviyesi olsun. Her şey gelip geçici. Önemli olan ne olup bittiğinden ders çıkarmak. Eğer o dersi öğrenirsek zaten bir daha yaşamamıza gerek kalmayacak. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.